Merhabalar, ben Afitap DERİN. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Viranşehir'de gizli kahramanlar, yani güçlü kadınlar. Kendi ayaklarının üzerinde durmaya çalışan, iş hayatında var olmaya çalışan kadınları konu alacağız. Buradaki temel amacımız her zaman dediğim gibi bir yargı dağıtmak ya da bir yargının sonucuna varmak değil. Burada genç kadınlarımıza örnek olacak güzel insanları size tanıştırmak. Şengül abla, Şengül abla kanalıma hoş geldin.
Hoş buldum.
Öncelikle şöyle küçük belirtmek isterim. Seninle röportaj yapmak benim için çok önemliydi. Niye? Birçok kadına örnek olabileceğim. Belki senin yani evin içinde hapsolmuş, çalışmak istedi, çalışmayacak birçok kadına örnek olmanı temelli ediyorum ki öyle olacağından da şüphem yok. Umarım birçok kadın dinler, senden cesaret alır ki alacaklarından da eminim. Öncelikle şöyle diyeyim, nasılsın Şengül abla?
İyiyim. Teşekkür ederim Afitap Hoca. Sen nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Şengül abla şöyle biraz senden ricam olacak. Kendini tanıtır mısın? Evli misin, bekar mısın? Yani en basit, zengin misin, fakir misin? Biraz lütfen sorularımı yanlış anlama. Hani biraz gençlerimizin seni tanıması adına.
Hı hı.
Rica etsem biraz kendini tanıtır mısın?
Ben Şengül Duran. 4 çocuk annesiyim. Çocuklarıma kendim bakıyorum. Yıllarca Viranşehir'de birçok güzellik salonlarında çalıştım. Kendimi çok çok fazla geliştirdim. Azim ettim, ben başaracağım dedim. Çok şükür başardım. Emeklerimin karşılığını aldım. Kendime küçük de olsa bir salon açtım. Şu an evet küçük olabilir ama her bir parçasında benim emeğim var. Benim alın terim var. Çok mutluyum. Bütün bayanlara korkmayın diyorum, çekinmeyin diyorum. Yani mücadele edin, ayaklarınızın üzerinde durun. Gerçekten durulduğu zaman, kendinize inandığınız zaman her şey oluyor. Yeter ki kendinize güvenin ve ayaklarınız üzerinde durun.
Hani öncelikle size duyduğum samimiyetten dolayı Şengül abla diye hitap etmek istiyorum. Eğer izniniz olursa.
Tabii ki nasıl rahat ederseniz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben Şengül abla konuşmamda şunu dedim. Ben dört çocuklu bir anneyim ve çocuklarıma kendim bakıyorum. Yani ben bir kadın olarak soruyorum. Bu devirde dört çocuğa bakmak ve bu sorumluluğu almak aslında çok bir kadın için çok güç olsun. Evet anneyiz, evet mücadele ediyoruz ama bir anne için biraz güç. Ne hissediyorsunuz bu sorumlulukları? Sizi yoruyor mu? Ya da ne bileyim hayata daha çok mu mücadele etmenizi sağlıyor? Daha mı çok direnmenizi sağlıyor? Bunun cevabını alabilir miyim?
Tabii ki elbette ki yoruyor. Elbette ki bazen benim de dur dediğim yerler oluyor. Ama o dört çocuğumun yüzüne baktığım zaman verdiğim mücadelenin mükafatını alıyorum. Gerçekten sağımda, solumda, arkamda onlar varken ben daha çok güçleniyorum.
Anladım, tamam. Anladığım kadarıyla sana hayatta senin mücadele, seni hayatta bağlayanlardan biri çocukların. Yani gözlerinde onu da gördüm. Diyorsun ki ya benim çocuklarım, eğer bugün mücadele ediyorsam, eğer bugün bir şey bir yerde var oluyorsam bunun nedenlerinin temeli çocuklarım.
Evet.
Şengül abla, biz buraya çocuk dedik de Viranşehir'de bir kadın olarak çalışmak nasıl? Yani hiç mobbinge uğradın mı? Hiç emeğinin karşılığı almadığın zaman oldu mu?
Tabii ki zorluğu oldu. Ben mücadele ettim. Çoğu salonda da çalıştım. Çoğu işleri de yaptım. Hiç bilmediğim ama sürekli ben bunu öğreneceğim, ben bunu başaracağım şeyler de yaptım. Emeğimin karşılığını da alamadığım yerler oldu, günler oldu. Tabii ki manipüle ettiler beni. İşim gereği yapamazsın, duramazsın, dört çocuğa bakamazsın, bunun altından çıkamazsın gibi gibi sorular geldi bana. Ama ben ne yaptım? Sürekli yok yapacağım dedim, başaracağım dedim. Küçükten başladım. Çok şükür şu an her işlemi yapıyorum ve çok şükür kendi salonumu açtım ve insanların bana olan güvenlerini sorgulamıyorum bile gerçekten. İçleri, gönülleri rahat Şengül abla, işte Bekka kuaför diyebiliyorlar. Ondan sonra onlar benim bu mücadelemi gördüler, bu ilerlememi gördüler. Şimdi şöyle söyleyeyim, Viranşehir'de Şengül denildiği zaman herkes içi gönlü rahat bana gelebiliyor. Çünkü evet tabii ki manipüle olduğum yerler oldu, destek çıkılan yerler oldu. Bu destekçilerimin en önemli tarafı da ailem oldu. Ailem arkamda durdu. Çocuklarıma sahip çıktım. Onlar bana yaparsın, başarırsın, edersin, sen güçlüsün diye diye ben bu yerlere geldim.
Biraz önce Şengül ablayı dinledik. Ailesinin onu desteklemesi, çocuklarının onun arkasında durması, aslında ona güvenen bir insan, birilerinin olması onun bu çalışma hayatında daha sağlıklı, daha iyi ilerlemesine neden olmuştur. Çevrenizde, sağınızda, solunda muhakkak çalışmak isteyen, bir yere varmak isteyen, belki kendi çocuklarına, belki kendine bakmak isteyen kadınlar vardır. Aslında bir kadının destekçisi olduğumuzda neler başaracağını görüyoruz ya da görebiliriz de aslında. Şengül abla bunların en güzel örneğidir. Ben tekrardan Şengül abla dönüp ki benim ailem benim yanımdaydı, bana çok destek oldu ve ailemin aslında desteği beni buralara kadar getirdi.
Aynen.
Şengül abla, dedin ki çocuğuma bakıyorum. Benim merak ettiğim şeylerden biri şu. Pandemi oldu biliyorsun, bazı iş yerler kapalıydı. O zaman nasıl geçinebildin? Yani ekonomik anlamda nasıl geçinebildin? Onu merak ediyorum.
Şöyle söyleyeyim, hani pandemi döneminde evet her yer kapandı, işsizlik başladı. O esnada zaten ailemle aynı binadaydık. Ailem çok destek çıktı çalışmadığım zamanlarda. Her türlü maddi manevi yardımda bulundular. Çok şükür pandemi bitti. Tekrar eski düzenimize döndük. Daha daha çok güçlendik.
O çalışmama döneminde evet biraz sıkıntılar oldu. Çok şükür onlar da bittikten sonra dediğim gibi devam ettim, çalıştım, çabaladım. Dört çocuk bakmak gerçekten kolay değil. Hele bu devirde ve Viranşehir gibi bir yerde emeğinin karşılığını alamıyorsun.
Ben seni biraz bölmek istiyorum. Ben mesela duyuyorum, özel sektörde biz de öğretmeniz, çevremde, sağımda, solumda.
Hı hı.
Biraz şeyde asgari ücret çalışan çok nadir insan vardı. Hani genelde çok maaşlar düşüktü.
Yok gibi. Hı hı.
Şengül abla, yani tabii ki maaşını sormayacağım ama Viranşehir'de özelde çalıştığında o maaşla geçinebiliyor muydun? Ya da çocukların okul ihtiyaçlarını giderebiliyor muydun?
Yani Viranşehir'de evet. Yani diğer batı taraflarına göre Viranşehir biraz daha iyiydi. Evet tabii ki zorluğu oluyordu ama üstesinden gelmeye çalışıyorum. Tabii ki yetmiyor. Tabii ki yetmiyor yani Viranşehir'de asgari ücret alan çok çok nadir İnsanlar var. Emeğimizin karşılığını alamıyorduk. Ama susmak zorundaydık çünkü Viranşehir'de çalışacak bir yer yok. Bir fabrika yok. Ne bileyim.
Başka iş alanları olmadığımız için diyorsun ki ben susmak zorundayım.
Aynen. Hı hı.
Hani örnek veriyorum, ben bugün ayda 10 bin, evet biliyorum 10 bin bana yetmiyor ama çalışmaktan da başka şansım olmadığı için 10 bine razı kalıyordum.
Evet, tabii ki.
Şengül abla, benim merak ettiğim sorulardan biri de şu. Genelde ben YouTube videolarını çekmeye başladığımda şöyle bir algı oldu.
Hı hı.
Ya YouTuber mı olacak falan. Böyle küçümseyici ve alaycı bakışlar gördüm. Maruz kaldım. Sonra ya şey dedim, yaptığım şey kötü değil ki. Yani ben en azından birilerini bilgilendirmeye ya da birilerini boş verin.
Bence.
Ben sadece kendimi bilgilendirmeye çalışıyorum. Merak ettiğim bir şey sorulmuyor.
İnsanların sesi oluyorsun ya.
Evet.
Çok güzel bir şey bence bu.
İçimden geleni yapmak istedim.
Evet.
Ha, mobbinge maruz kaldım, kaldım. Hani o alaycı gülüşler bile bana yetti. Hiç bu yolda mobbinge maruz kaldım ya salon mu işleteceksin aman sen yapamazsın ya da böyle hani derler ya kaba tarif hiç gözleriyle seninle alay eden insanlar oldu mu?
Tabii ki oldu.
Ne hissettin o zaman?
Ben kendi inandığımı yaptım. Hiç kimseye bakmadım. Tabii ki yapamazsın, altından çıkamazsın, zordur kadın başına, tek başına olmaz diyordular. Ben kimseyi dinlemedim.
İyi ki de dinlememişsin.
Ben kendi yolumda devam ettim. Başaracağım dedim ve çok şükür başardım. Şu an şu bölümdeysem kendi emeklerim, kendi inancım, kendi ayaklarımın üzerinde duruşum ve ailemin desteği. Gerçekten kimseye inanmayın. Kimseyi duymayın. Kendi sesinizi duyun.
Bunu diyorum.
Ya aslında burada çok güzel bir şey diyor Şengül abla. Ben de hani şunu demeye çalışıyorum kadınlara ya da kadınlara buradan seslenmek istiyorum. Evet, aşağılayacaklar. Evet, belki sözleriyle değil gözleriyle aşağılayacaklar ama günün sonunda o dört duvar arasına giren sensin. Aslında burada Şengül abla çok güzel bir şey söylüyor. Diyor ki yani ben kendi adıma da hani kısmen de olsa Şengül abla adına şunu söyleyeyim. Ya bizi bir yerlerde aşağılayacak birileri vardır. Bazen yaptığımız için küçümseyecek insanlar vardır. Ben beden dilini geçin ya. Gözleriyle alay eden insanlar olacaktır. Mimikleriyle alay edecek olacak. Yapamazsın, edemezsin diyeceklerdir. Ama Şengül abla ne güzel dedi. Dedi ben kendime inandım, sonra aileme inandım ve çocuklarıma inandım ve başardım, mücadele ettim. Benim için her köşesine baktığım güzel bir salon açtım. Yani burada bütün kadınlara seslenmek istiyorum. İnanın ki sizi aşağılayanlar, sizi kötüleyen ya da başarınızı baltalayan, sizi küçümseyen kişiler günün sonunda sizle aynı yatağa, aynı eve girmeyecekler. O evin içinde siz olacaksınız. Keşke bunu yapsaydım demeyin. Ben kendi adıma YouTube'a başladığımda başımı yapmasaydım, ama şu benimle alay etti dediğim zaman ama şu anda şunu diyorum kendime. Keşke yaptım, iyi ki de yaptım diyorum. Peki Şengül abla, ben şahsım adına röportajı bitirmeden şöyle küçük yani, benim için ilham kaynağısın. Bunu lütfen hani abartı mübalağa olarak algılama. Yani bunu samimi içtenlikle söylüyorum. Ben senden tek bir şey rica ediyorum. Burada binlerce genç kadın belki bizi takip ediyordur. Belki çocuğunu kızı çalışacak için kızan babalar ya da anneler vardır. Burada mücadele eden ve başaran bir kadın olarak ailelere, gençlere ne demek istiyorsun? Hani söz sende. Bitirelim. Sadece Şengül abla.
İlk önce aileler kızlarının küçük, büyük, evli, bekar fark etmiyor. Arkalarında dursunlar. Onlara o gücü versinler. İnanın bayanlar her şeyi başarır. Ayaklarının üzerinde durabilir. Yeter ki o güç onlara verilsin. Kendilerine güvensinler, korkmasınlar, yapamam demesinler, yapacağım desinler. Gerçekten kendine inanırsan oluyor.
Zaten en güzel örneği nedir?
Yani çok şükür.
Şengül abla, bu arada reklam diyelim, aslında reklam değil.
<laughs>
Salonun adı neydi? Ben unuttum da hani
Salonumun adı Bekka Güzellik Salonu. Kuaför.
Duydunuz salonun adını. Genç güzel kızlar ya da kadınlar diyeyim. Bir destek bir destektir. Cesur olan kadınlara bize bir destekte bulunabiliriz. YouTube videolarımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olup beğenme butonuna basmayı unutmayın. Çünkü aboneler ve beğeniler benim için önemli. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Şengül abla çok teşekkürler. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Tamamdır.